Ben Serhan Erdoğanyılmaz, Kahramanmaraş Başkonuş Yaylası Turizm A.Ş.'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aynı zamanda Kahramanmaraş sevdalısı Serdar Erdoğan Yılmaz'dan aldığımız bayrağımızı turizm adına taşımakta olan bir Kahramanmaraş'ın neferiyim. Kahramanmaraş biliyorsunuz yeni ticaret odası seçimlerine şu an hazırlanmakta. Bu yüzden de şehirde aslında tatlı bir telaş mevcut bulunmakta. Biz Kahramanmaraş turizmini zaten bizi bilenler biliyor. 4 yıldır çok daha ileri yerlere taşımak için mücadele etmekteyiz. Özellikle ulusal basında sadece Türkiye'de değil dünyada da Kahramanmaraş'ın ismini duyurmak için çok büyük aktiviteler yapmaktayız. Bizim ihtiyacımız olan bir güç var. Şimdi biz bu gücü Kahramanmaraşlı turizmle ilgilenen iş insanları olarak ticaret odasından almak istiyoruz. Daha önceki dönemlerde Kahramanmaraş Valiliği, Büyükşehir Belediyesi'nin ve Ticaret Odası'nın çok güçlü 3 sac ayağı olduğunu düşünmekteyim. Ve bu 3 sac ayağını turizmde bizi katalize etmesi için, yani işlerimizi hızlandırmak için büyük bir güç olarak kullanabileceğimizi düşünmekteyim. Şimdi Gökhan Büyükdereli, Sayın Gökhan Bey ile beraber biz Ticaret Odası'na yeni başkanımız Mustafa Buluntu ile beraber turizmle ilgilenmek üzere adaylık sürecimiz mevcut. İnşallah Kahramanmaraş turizmini Ticaret Odası'nın da gücünü kullanarak hem Türkiye'de hem de tüm dünyada Kahramanmaraş ismini, gastronomisini, inanç turizmini, sağlık turizmini ilerletmeye devam edeceğiz. Aslında turizm bacaksız sanayi denmesinin altında çok büyük sebepler yatmakta. Çünkü turizmde ithalatımız yok. Şu an dünya ekonomisi zor durumlar geçirirken aslında turizm Türkiye'nin ekonomisinin can damarı olacağını düşünüyoruz. Bunu da şöyle düşünelim. Kahramanmaraş'ta turizmin çeşitlilikleri mevcut. Mesela gastronomi turizmi vardır, tarih turizmi vardır, inanç turizmi vardır, sağlık turizmi vardır. Kahramanmaraş'ımız bütün bu turizm çeşitliliklerinin hepsine ev sahipliği yapabilmekte. Yayla turizmimiz var, kış turizmimiz var, gastronomi turizmimiz var ki bence gastronomi kısmını UNESCO ile çok daha dünya çapında yerlere getirebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü turizm değer kazandığında bir meslek dalı oluşacak. Bu meslek dalı oluştuğunda Kahramanmaraş'ta işsizlik sadece sanayi anlamında değil, turizm tarafından da düşmüş olacak. Bizim tüm temennimiz Kahramanmaraş'ın turizmini aynı tekstilinde, mutfak metal sanayisinde, kuyumculuğunda olduğu gibi de baş aktörlerden bir hale getirmek. Bizim Mustafa Buluntu Başkanımızı desteklememizin en büyük sebebi işi artık bilenlere bırakmak. Çünkü Kahramanmaraş'ta turizmle alakalı en çok yer aldığımız nokta maalesef ticaret odasında turizmle herhangi bir işletmesi ya da turizmde sektörün problemlerini bilmeyen insanlar maalesef turizm konusunda söz sahibi olmaya çalıştı. Kendi bakış açılarından programlar yapmaya çalıştı. Fakat ne yalan söyleyelim, Kahramanmaraş turizmi bundan hep zarar gördü. Çünkü götürülen yerler, gezdirilen yerler hiçbir zaman devamında turist geldiğinde de götürülecek, gezdirilecek yerler olamadı. Ve özellikle şunu söyleyebilirim. Ticaret odasının esnafımıza sahip çıkması lazım. Turizm noktasında artık esnafımızdan sponsorluk beklentisini bırakması lazım. Bir gerçek ki bugüne kadar Kahramanmaraş'ta ticaret odamız bir organizasyon yaptığında hep şu söylendi. Buna sponsor olabilir misiniz? Para vermeyelim. Sanayi ve Ticaret Odası kendi şehrinin markalarına, kendi şehrinin paçacısına, eli böğründecisine, fırıncısına, oteline para verip onu desteklemeyecekse o zaman Sanayi ve Ticaret Odası niye var? Biz niye aidat ödüyoruz? Hem aidat ödüyorum hem buraya sponsor oluyorum. Sonrasında deniyor ki bu şekilde de sizin isminizi ön plana çıkarmış olduk. Benim sponsor olduğum bütçeyle zaten ben bu isimleri getirebiliyorum. Tamam, biz nasıl ki Saffet Emre Tonguç ve Serdar Büyükoyuncu'yu getirip ülke çapında çok büyük ses getirdiysek inşallah yeni Ticaret Odası'nın başkanımızla, Mustafa Buluntu başkanımızla, işi artık ehline bırakan başkanımızla hem ticaret odamızın Değerini artıracak hem de Kahramanmaraş'ın değerini artıracak çok güzel işlere imza atacağız.